O gün soytarı bir tarikat şeyhini çıkartmışlar televizyona, soytarı. Efendim memnun musunuz bu sistemden? Bal gibi memnunuz diyor adam. Böyle tarikat olur mu ya? Bu ne biçim tarikattır ya? Tarikat demek, olduğu yeri İslam'ın hükümlerinin çizgisine getiren adam demektir. Bunlar tarikat değil, bunlar barikat bunlar. Allah yoluna kurulmuş barikatlar. Peygamberlerin yolunda olmayan tarikat tarikat değildir, barikattır. Nebilerin ve rasullerin yolunda yürümeyen şeyh şeytandır. Öyle değil mi Müslümanlar? İttifak, bir kere bu kelimelere ittifak edelim. Peygamber gibi cihad etmeyen şeyh şeytandır. Peygamber gibi hareket etmeyen tarikatlar tarikat değil, barikattır. Evvela bu kelimelerde ittifak etmemiz lazım. Dergahlarda tesbih çekmek kolay. Çık da erkeksen telgraf çek bakayım. Tesbihi benim çocuk da çekiyor. Beş yaşında benim Enes'im var, bomba gibi tesbih çekiyor ama telgraf çekmeyi bilmiyor. Herkes çeker tesbihi, ne var yani? Allah, Allah, Allah. Öbürü de, öbürü de yallah, yallah diye götürüyor davanı senin. Ne tarikatı be? Kimi kandırıyorsunuz? Ne tarikat? Sesi çıkmayan bir milletin tarikatı yoktur. Sesi çıkmayan bir milletin tepkisi yoktur, istikameti yoktur, Allah katında değeri yoktur, kıymeti yoktur. Susmuştur, sinmiştir, pısmıştır. Ödlek bir topluluk olan toplumun zikriyle Allah'ı bulamaz. Mümkün değil. Allah cihatla bulunur. Allah gayretle bulunur. Allah mücadeleyle bulunur. Allah mücahedeyle bulunur. Öyle değil mi efendiler? Peygamberler böyle gitti.